Sevgili eşler, ne kadar çok akvaryum, o kadar çok evde iş. Yok su değişimiydi, yeni türlerdi. Eşleriniz izin vermiyorsa yapabiliyor musunuz? Yapamıyorsunuz.
Ya yenge hanım diyor ki eşi, bir tane var yetmiyor mu? Ona bir de para mı vereceksin?
Ha?
Biz kendimize bakamıyoruz, bir de ona mı bakacaksın? Balıklara benden çok bakıyorsuncular vardır.
Kadınları biz sokmayalım çok da fazla hobimize. Biz böyle iyiyiz.
Sen bu akvaryum hobisinin neresindesin?
Tam ortasındayım. Merkezindeyim ben.
Evde her yerin akvaryum olmasına sebep olan şey neydi? Da.
Tamamen benim vizelerimdi. Yani ben olmasaydım buraya gelmeyecekti.
Ne o?
8 tane akvaryum koydum diyorsun.
Kendileri için. Bilmiyorum.
Bu hikayede
Yanan ben oldum.
sürekli elinde hortum, sürekli öp öp öp. Hortum emcüklemek nedir ya? Diyorum iğrençsin.
Un kurdu.
Un kurdunu düşürdü ya. Bile bile idam ettirdi.
Her ihanet sevgiyle başlar.
Aslında kadınların çok daha iyi yapabileceğini düşünüyorum. İleride belki ben de yavaş yavaş adım atabilirim.
Sana da bir köşe kurarım.
Ha evet. Ha işte bak. Sana yapıyorum ayağına 18. akvaryumumuzu.
Bana akvaryumdaki canlıları say.
Balık karides. <laughs> Karidinalar.
Ne karıcı?
Ne demek ne karides? Karides işte. Karidina karidesler. Balık lepistes. Hepsi karidina değil mi onların? Tam neo karidina.
Tamam, hadi.
Karidina karidina. Tam neo karidina karidina. 2 balık. <laughs> Ben o kadar teknik detayını bilsem hobiye başlarım.
Tam adı ne? Demin lep...
Kırmızı karides. Ateş kırmızısı. <laughs> Kırmızı ateş neydi? <laughs> Ateş kırmızısı.
Hangi balık?
Hangi balık?
Hangi donya?
İşte yok uzun kollu karidesmiş.
Ne alakası var?
Yok ya, ne alakası var?
Ne alakası var işte, ne alakası var. Eşleri kışkırtıyorum şimdi ben. Kadınları da biraz daha böyle hobiye yöneltiyorum. İyi bir yudum alayım bari.